İnsana en çok acı veren şey söyledikleriyle söylemek istedikleri arasındaki uçurumdur. Etrafınıza şöyle bir göz gezdiriniz. Gerçek hayat denilen şeyin ne olduğunu, nerede olduğunu bilmiyoruz bile. Kitaplarımızı, hayallerimizi elimizden alsalar, öylece ortada kala kalacağız ne kadar çok anladıysam o kadar derinlere battım. Sıkıştım kaldım. Öylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz. Övünme hakkını vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır. Ama İnsanoğlu aptal değilse bile korkunç derecede nankördür. Evet, eşi bulunmaz bir nankör. Önce biraz ağladılar ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu. Her şeye alışır. Hayatım boyunca şöyle birkaç kişinin suratına tokat atmadığıma da çok üzgünüm. Ben kötü bir insan değildim. Ne aksi bir adamım, ne de uysal biriyim. Ne alçağın biriyim, ne de namuslu. Ne onurlu biriyim, ne bir kahramanım, ne de bir korkak. Ben hiçbir şey olamadım. Dünya hassas kalpler için bir cehennemdir. ...dünya mı yıkılsın, yoksa bir bardak çay mı içersin deseler... ...ben çayım içtikten sonra dünyanın canı cehennem ederdim. Denginiz değilim efendim, dengesizim. Bir sürü şerefli insanlar emeklerinin karşılığını alamasalar da ...kimseye boyun eğmeyen, kimseden çekmek istemeyen insanlar var. Bence gerçekten büyük insanlar dünyada büyük acılar çekmek zorundadır. Varsın çirkin olsun yüzüm. Ama kibar, anlamlı ve en önemlisi çok zeki olsun yeter. Bir katilden daha cani insanlar gördüm umudumuzu öldürenleri gördüm. Param olduğunda benim de son derece orijinal biri olduğumu göreceksiniz. Paranın en bayağı, en iğrenç yanı insana yetenek bile verebilmesidir. Bir insanın artık gidebileceği hiçbir yeri olmamasının ne olduğunu biliyor musunuz? en iyisi hiçbir şey düşünmemek. Mümkünse de.